Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki biz peygamberimizle bir toplulukta otururken bir adam geldi. Dedi ki ya Resulallah, ben helak oldum. Efendimiz niçin helak olduğunu sordu. Adam şöyle buyurdu. Ben oruçluyken kadınımın üzerine düştüm dedi. Efendimiz sen bir köle azat edebilir misin? Ya Resulallah, ben fakir bir adamım, yapamam dedi. Peki sen üst üste 2 ay oruç tutabilir misin? Ya Resulallah, buna gücüm yetmez dedi. Ben çalışan bir insanım. Efendimiz sen 60 fakiri doyurabilir misin dedi. Adam ya Resulallah, ben kendim fakir bir insanım deyince Efendimiz kalktı, ev halkının tarafına geçti, bir kap dolu hurma getirdi. Al bu hurmaları götür Medine'deki fakirlere tasadduk et dedi. Adam ya Resulallah, Medine taşlıkları arasında benden daha fakir bir insan yoktur deyince Efendimiz gülümsedi. Hatta azı dişleri göründü. Al bu hurmaları evine götür, sen ve ev halkın yiyin dedi. Yine Ebu Hureyre şöyle buyurmuştur. Bir toplulukta otururken bir adam geldi, orucunu bozduğunu söyledi. Peygamber Efendimiz normal oruç bozduğunu anlayınca al bu hurmaları fakirlere tasadduk et, Allah'a istiğfar et ve bir günlük de orucun kazasını yerine getir tut dedi. Değerli Müslümanlar, Ramazan ayındayız. Ramazan ayı rahmet ayıdır. Ramazan ayı mağfiret ayıdır. Ramazan ayı ki Kur'an-ı Kerim o ayda indirilmiştir. O Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indirilmiştir. O Kadir Gecesi ki 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 ay hesapladığımızda 83 yıla tekabül eder. Eğer biz bu ayda oruç tutmazsak, bahaneler uydurursak, hastayız, şöyleyiz, böyleyiz dersek biz nasıl Allah'ın affına, Allah'ın rahmetine, Allah'ın mağfiretine mazhar olalım? Oruç ayı geliyor, adam daha önce hasta değil, Efendim midem ağrıyor, gidiyor doktora gidiyor, bıçağın altına giriyor bu ayda oruç tutmamak için bahane uyduruyor. Oruç ayı geliyor, adam gidiyor diş ekiyor. Dişleri ekeceksen oruç çıktığı zaman ekseydin ya da oruçtan önceki ayda ekseydin. Bu ne bahanedir? Bu ne lahana turşusu? Sen ancak ve ancak kendini kandırıyorsun. Allah'ın emrinden kaçıyorsun. Değerli Müslümanlar, Ramazan ayında oruç tutmamız lazım. Allah'ın emrine karşı gelmememiz lazım. Oruç tutan kardeşlerimiz için mükafat nedir? Sevap nedir? Onu da söyleyeyim. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim inanarak, sevabını da Allah'tan umarak Ramazan ayının orucunu tutarsa geçmiş günahları af olunur. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Oruç gösteriş için tutulmaz. Oruç ancak Allah'ın rızası için tutulur. Sevabını ben size söyleyemem. Sevabını ancak kıyamet günü Allah'la karşılaştığınız zaman Allahu Teala sevabını, mükafatını size söyleyecektir. Mükafatı ise şudur. Peygamberimiz diyor ki Rabbimiz oruç tutanlar için cennette Reyyan diye bir bölge, bir kapı hazırlamıştır. Yani o kapının üzerinde Reyyan diye yazar. O kapıdan yalnızca ve yalnızca oruç tutanlar girebilir. O kapının arkasında ziyafetler, ikramlar, selamlar, güzel mekanlar, güzel koltuklar Rabbimiz oruç tutanlara hazırlamıştır. O kapıdan ancak oruç tutanlar girebilir. Oruç tutamayanlar o kapıdan giremezler. Öbür dünyada oruç kapısı vardır, namaz kapısı vardır, zekat sadaka kapısı vardır, hac kapısı vardır, cihat çalışanların kapısı vardır. Hazreti Ebu Bekir diyor ki ya Resulallah, siz böyle dediniz ya. Peki ben o kapıların hepsinden girebilir miyim diyor. Efendimiz diyor ki ya Ebu Bekir, ben umarım ki sen o bütün kapılardan girebilirsiniz. Orucun mükafatı gözle görülecek kadar çok büyüktür değerli Müslümanlar. Orucun mükafatı insanın gözünün kaldıramayacağı, aklının idrak edemediği kadar mükafatlar Allah tarafından oruç tutanlara hazırlamıştır Rabbimiz.
Peki oruç tutmayanların cezası nedir? Peygamber Efendimiz yine şöyle buyuruyor. Diyor ki ben bir gün uyurken iki tane melaike kollarımdan tutup beni bir dağın yamacına getirdiler. Ey Muhammed, bu dağa tırman dediler. Ben nasıl bu dağa tırmanabilirim? Bu dağ çok büyük dedim. Onlar dedi ki sen tırman tırman, sen mücadele et, biz sana yardım ederiz. Biz dağa tırmandık. Dağın ortasına gelince feryat-ı figanlar, sesler duyduk. Ben meleklere bu sesler de kimin sesleri, bunlar kimdir diye sorunca bunlar cehennem ehlidir dediler bana. Biz yolumuza tekrar devam ettik. Avurtlarından yarılmış, yanaklarından kan gelen, ayakları bağlanmış bir topluluğa denk geldik. Bunlar kimdir dedim. Bunlar zamanından önce orucunu bozanlar, yani oruç tutmayanlardır. Değerli Müslümanlar, eğer biz Allah'ın emrine uymazsak biz nasıl Reyyan kapısından içeri girebiliriz? Eğer biz Allah'ın emrine uymaz, oruç tutmazsak biz nasıl Allah'ın azabı olan cehennemden kendimizi kurtarabiliriz? Oruç bizimle cehennem arasında bir kalkandır. Rahmete, af olmamıza vesiledir. Allah'ın kesin emridir. Lütfen ve lütfen bahaneler uydurarak sanki başkalarını, haşa Allah'ı kandırıyormuşçasına söylemlere, yollara, hastahanelere başvurarak kendimizi kandırmayalım. Allah'ın emrine uyalım, Allah'ın emrine kulak verelim. Bu şekilde beraber inşallah kısmet olursa Allah'ın cennetine, rızasının altına girelim. Kalın selametle, Ramazanınız mübarek ve hayırlı olsun. Temennimiz hepimiz oruç tutmak temennisiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.